Zafer A V M'ye hoş geldiniz. Şu anda karşımda görmüş olduğunuz dondurucusunun üstte bulunduğu No-Frost buzdolabı modelidir. Dış yüzeyi leke tutmayan inox rengine sahip bu buzdolabı modeli toplam dört yüz otuz litre brüt hacmine sahiptir. Boyut olarak yüz yetmiş iki santim uzunluğu, yetmiş santim genişliği ve altmış beş santim derinliği bulunmaktadır. İç kısmına bakacak olursak eğer üst kısımda dondurucusu bulunmaktadır. Beko yazısının arkasında hava kanalı bulunmaktadır. Yine aynı şekilde içerisinde buz yapabileceğiniz, buzlarınızı koyabileceğiniz, ekleyebileceğiniz bir tablo vardır. Yine aynı şekilde burada iki tane rafı bulunmaktadır. Bu raflar sayesinde içerisine küçük ürünlerinizi ekleyebilir ve koyabilirsiniz. Alt kısma geçecek olursak eğer, alt kısımda ise yine aynı şekilde bu dip kısımlarında hava kanalları bulunmaktadır. Aşağı bölümde ise burada sıfır derecelik kahvaltılık bölmesi bulunmaktadır. Buranın sıfır derece olmasının nedeni ürünlerinizi minimum sıcaklıkta saklayarak daha uzun süre koruyabilmelerini sağlamaktadır. Yine aynı şekilde yine bunun gibi alt kısımda da bu şekilde raf bulunmaktadır. Üste sebze veya alta meyvelerinizi koyabilmektesiniz. Bu kısımda ise içerisindeki ısıyı ayarlayabileceğiniz bir tane şu şekilde buton bulunmaktadır. Bu kısmı sağa sola çevirerek içerisindeki ısıyı ayarlayabilmektesiniz. Bu görmüş olduğunuz ürüne açıklamalar kısmındaki w w w nokta beko ana bayisi nokta com sitesine girerek ulaşabilir, uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.